What If başlayalı üç hafta oldu ve kanalda ilk defa yer vermemin ana sebebi beklemekti. İlk sezonun dokuz bölüm olması nedeniyle üçer bölüm olacak şekilde ilk sezonu üç What If videosuyla tamamlama kararı aldım. Ben Mert Mert. Elbet bir sonu olan bu yeni gerçekliklerdeki arkadaşınızım. El ele tutuşun ve şunu söyleyin. Peki ya öyle olsaydı? What If'i hem Watcher'ı seslendiren Jeffrey Wright açıklıyor hem de şu ana kadar işlenmiş bölümleri izlediyseniz kafanızda oturan bir konsept haline gelmiştir diye düşünüyorum. Fakat Disney bu işi öyle zekice bir noktada başlattı ki tam olarak Loki sonrası çoklu evrenler işlerine doğru iyice yönelmişken ve daha birkaç ay önce bile büyük bir kesimin yok abi çoklu evrenler falan çok zor iş, M C U'da daha çok yolumuz var dediğini hatırlar gibiyim. What If öncesi izleyiciyi çekmek için bunu M C U'ya dahil bir şekilde yapsalar çok ilginç olabilir diye düşünmüştük. Ve evet, biz son üç haftadır M C U'nun çoklu evrenlerinin bebek adımları diyebileceğimiz, biz izleyicileri ısındırmak için yapılan bir konsepti izliyoruz. What If çizgi romanlarda kırk elli yıl aşkın bir süredir var olan ve karakterler arası rol ve güç değişikliklerinden büyük olaylar ve bu olayların etkilerine kadar yazarın hayal dünyasının sınırlarını aşan birçok ihtimal işlemiş ve bu farkındalığı ile her çizgi roman severin sempatiyle yaklaştığı seriler oluşturmuştur. İzlediğimiz ilk üç bölüm benim için çok önemliydi çünkü yaratıcılık kısmını çok göremediğim ilk bölüm sonrası iki ve üçüncü bölümler beni gerçekten memnun etti diyebilirim. Ki hikayelerin nedenle farklı işlenebileceğini de bekliyor ve biliyordum. O yüzden çok daha fazla seveceğimiz ilginç bölümler de gelecek, hiç ilgimizi çekmeyecek bölümlerde. Genel kitleden ziyade yapılan değişiklikleri sevecek kitleye hitap eden ben bu yapıyı gayet beğeniyorum. İlk bölümü aşırı beğenmeme sebebim Ajan Carter'ın süper asker olması falan değildi. Aksine bence müthiş bir süper asker de oldu kendisi. Fakat Kaptan Amerika ilk Yenilmez filmini büyük ölçüde aynısını alıp pek de What If gibi hissettirmeyen bir bölüm ortaya koymuşlardı. Her ne kadar Carter ile Steve arasındaki dans olayını aşırı sevsem de ilk bölümde onu bile birkaç defa tekrarlamaları bana biraz batmıştı açıkçası. Bölümün Carter üzerinden işlenen kadınlar yapamaz algısını çok iyi bir şekilde kırmasını falan beğenmiş. Fakat işler aksiyon ve devamlılık noktasına geldiğinde abi biz ne izliyoruz ya deyip sonlara doğru biraz sıkıldığımı da belirtmem gerekir. Geçtiğimiz bu üç haftada mantık hataları konusunda çok takılanlar gördüm. Ama eğer onlardan biriyseniz size tavsiyem pek takmayın. Çünkü bu ana hatlarının değiştirilip sonuç olarak ortaya çıkan ana değişikliklerle karşımıza çıkarılan ve aynı çizgi romandaki gibi okuyup izlemelik, geçmelik bir keyif aracından ibaret. Tabii ki yine karakterlerin devamlılığı ve bir evren kurma gibi işlerde böyle ister istemez girildi şu anda. Ama bu bence çok sürmemeli diye düşünüyorum. İlk bölümden sonra gel gelelim ikinci bölüme. Chadwick Boseman'ın vefatından önce What If'in dört bölümünü seslendirdiğini biliyorduk ve açıkçası sesini duymak biraz garip hissettirmiş ve üzülmüştüm. Fakat ikinci bölüm ilk bölümün aksine gerçekten yaratıcılık anlamında beklediğim zenginliği sunan, hatta sınırlarını çok absürt noktalara bile götürmeye başaran cesur bir bölümdü bence. Bölümdeki Mandela göndermeleri olsun, Peter Quill'in yerini alması olsun ben gayet beğendim işlenişi. Hatta galaksinin Koruyucularına katılır diye beklediğim Thanos'u Yağmacılar ekibinde Black Order'a karşı görmek falan çok güzel şeylerdi ya. Hatta aksine Thanos Guardians'a falan bile katılabilir bence.
Oo.
<laughs> Güzel de olabilir, merhaba.
İlginç olur, ilginç olur.
Aradığım ve daha doğrusu daha çok ilgimi çeken What If konsepti bu. Böyle bölümleri daha çok seveceğim gibi gözüküyor. Nebula'nın parçalarına ayrılıp tekrar toplatılan biri olmayıp gerçekten iyi şeyler de yapabilen biri olmasını, M C U Nebula yüzünden de biraz böyle acaba bir yamuk yapar mı diye izlemek bile çok güzel bir dinamik kattı izlerken. Tüm bölümün yaratılış közleri ile hiçbir yer olarak kabul edilen Celestial kafasının tekrardan yeşermesiyle bunu doğrudan Collector'ı ana kötü yaparak sunulan yapıyı ilgi çekici bulduğum gibi Collector'ın Thanos'un fikrini değiştiren Star-Lord sonrası evrendeki yüce konumu da gayet iyi yazılmıştı bence. Howard the Duck'ı o kadar az gösteriyorlardı ki bu bölümde en azından üç beş saniyeden fazla görünce bayağı bir şaşırmıştım. Çünkü bu karakteri çok seviyorum. Gerçekten de güzel bir tat bıraktı. Göndermeler bu ve diğer bölümlerde fazlasıyla vardı zaten. Hani ilk bölümün aksine bu da ana M C U filmi olan Galaksinin Koruyucuları birinci filmden esintiler almış ama bunu birebir yapmayıp yepyeni bir alternatif çizgi şeklinde bize sunmayı başardı. Fakat yine bir devamlılık adına bölüm sonundaki Ego'nun Peter Quill'e gelmesine gerek yoktu diye düşünüyorum. Mesela demin dediğim gibi mantık hataları ve ya bu nasıl böyle olur ya ne saçma olmuş gibi şeylere takılırsanız bu ve bunun gibi yaratıcı bölümlerin zevkini alamazsınız diye düşünüyorum. Collector'ın bu konumda bu şekilde olması da çok zekiceydi deyip yine tarzını ilk iki bölüme göre değiştiren üçüncü bölüme geçelim. What If konsepti altında ilk bölüm M C U'dan bayağı birebir alınmış ve genel hatlarıyla benzer bir hikayenin basit ama farklı değişikliklerini işlemişlerdi. İkinci bölüm ise ana hatlarını kendi yaratıcılıklarıyla oluşturmuş, destek hatlarını ise çok doğru bir şekilde ana M C U filmlerinden alan daha yaratıcı bir bölüm izlemiştik. Fakat üçüncü bölümde ise ben dahil sevenenin de çok olduğu katil kim konseptinde bir bölüm izledik. Hatta yakın zamanda da Batman The Long Halloween animasyonu üzerine de güzel denk geldi diye düşünüyorum. Üçüncü bölümde otuz dakikalık bir zaman dilimi içerisinde anlatılması gereken bir katil kim hikayesini anlatmak için yapabileceği her şeyi yapmışlar bence. İzleyiciyi merak ettiren şüphelilerin değişme dinamiği, tam bu mu yapıyor acaba derken o kişinin de ölmesi ki bunlar bir yandan olurken ilk faz zamanı olan birçok dinamik bir araya getirilmiş ve Avengers girişimi ya olmasaydı ile çok güzel bir şekilde harmanlanmış. Her ne kadar Fury başka bir Avengers'ı yine kuracak olsa da olayların Hope ve Hank Pym üstünden dönmesiyle Infinity War sonrası söylenen abi Ant-Man küçülüp girse bir taraflarına sonra büyüse o iş biterin de bir yansıması şeklinde karşımıza çıktı. Ki bunu da boş bir motivasyon yerine altını yine Nick Fury'nin bencilce insanları harcama potansiyeli üstünden kızına falan bağlamışlar ve tüm hikaye için sadece otuz dakikaları vardı. Ben gayet başarılı buldum üçüncü bölümü. Hatta Loki'nin savaşmak yerine zekasını kullanarak dünyayı yönetme durumunda çok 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 zekiceydi. Hatta tam açıklanmıyordu sanırım ama buna ek olarak Hope'un ölümü sonrası Hank Pym'i bu cinayetleri işlemesi için Loki aklına girseydi çok daha güzel olurdu. Ki girmedi sanırım. Yani o Hank Pym'le Loki hiç bağlamadılar diye hatırlıyorum. Orayı tam şey yapamadım ve pek öyle değildi sanki ama eğer en baştan beri Loki'nin planı dahilinde olsaydı her şey, bölüm benim için çok çok daha yükseklere çıkardı diyorum. Kızının ölümü sonrası çıldıran bir baba figürü de gayet normal tabi ama sonuçta Loki yine sinsilikleriyle yolunu buldu gibi olunca o ihtimali de dahil etmek hoşuma gitti. Bölüm içerisinde Hulk filminden birebir sahneler ve Betty Ross'u görmek de hala M C U'da hatırlanmaları açısından önemli ve güzel detaylardı çünkü She-Hulk dizisi de geliyor. Black Widow da bölümün en önde ana karakteriydi ve onu bu şekilde görmeyi gerçekten özlemişim. Senaryo akıcılığı ve dinamiği olarak en iyi bölüm bence bu üçüncü bölümdü. Yaratıcılık olarak ise ikinci bölüm hala en önde diyebilirim. Genel olarak What If orta şekerli keyifli bir dizi olarak devam ediyor. Bakalım önümüzdeki üç bölüm nasıl olacak? İşler bir noktada sanırım aynı ortamda kesiştirecek bu bölümleri diye düşünüyorum. Yani bilerek fragmanları falan da hiç izlemiyorum ama sizin ilk üç bölüm hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum deyip What If ilk üç bölüm videosunun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.